Sıcaklığın etkisi nasıl olur acaba? Burada enerji konusunda, yani entalpi konusundaki bilgilerinize ihtiyacımız olacak ama hafif düzeyde olacak. Yani egzotermik veya endotermik olup olmaması ile ilgili bir tane örnekle başlayalım. Mesela bakın, bu egzotermik bir reaksiyon. Isı sağ tarafta yer alıyor. Isı veriyor, enerji veriyor ortama. Zaten arkadaşlar ister fiziksel ister kimyasal olsun hiç fark etmez. Reaksiyon ya egzotermiktir ya endotermiktir. Reaksiyon dediğim zaman kimyasal, fiziksel de olabilir. Ya endotermiktir ya egzotermiktir. Mutlaka bunlardan bir tanesine sahiptir. Ve biz sıcaklığı ya arttırırız ya azaltırız. Yani iki eylem gerçekleşebilir. Ya sıcaklığı arttıracağım ya sıcaklığı azaltacağım. Bir ve ikinci etki şeklinde yapayım. Siz burada ısıyı bir madde gibi düşünün. Yani ürün PCl5 gibi bir madde gibi düşünün. O zaman işin içinden çıkmamız çok çok daha basit olacak, kolay olacak. Şimdi ben mesela PCl5'i ekleseydim, denge bunu azaltmak için sola mı gidecekti? PCl5 ekleseydim bunu azaltmak için sola mı gidecekti? Evet. Isıyı da bir madde gibi düşünürsem kolaylaştırabilirim kendi adıma bunu. Tamam mı? Şurayı sileyim, kafanız karışmasın. Silinmedi, neyse. O zaman birinci etkiyi bir konuşalım. Birinci etkiyi bir konuşalım. Yani egzotermik bir reaksiyonda sıcaklık artarsa, bu arada öylesine egzotermik reaksiyon denk geldi. Tamam mı? Bunun da sıralamasının hiç önemi yok. Sıcaklık artarsa denge sıcaklığı ne yapmak isteyecek? Azaltmak isteyecek. Detaylı yazalım. Denge artan ısı değerini, yani sıcaklığı azaltmak ister. Azaltmak ister. Peki bunu bir madde gibi düşünürsek artan ısı değerini azaltmak için bizim sola mı gitmemiz gerekir? O zaman denge Sola gider. Peki biz egzotermik bir reaksiyonda sıcaklığı azaltsaydık, ben sıcaklığı arttırdım. Birinci etkiyi yaptım. Tamam mı gençler? Birinci etkiyi yaptım. Bunu bir madde gibi düşünelim demiştik. Sıcaklık artarsa denge sıcaklığı azaltmak ister. Sıcaklık dediğime bakmayın, artan ısı değerini aslında. Ve denge bunu azaltmak için sola gidecek. Tamam mı? Şimdi ikinci etkiye geldi sıra. Yani ben sıcaklığı azaltacağım bu sefer. Sıcaklık azaltılırsa denge bu sefer bunu arttırmak isteyecek. Denge bunu arttırmak isteyince ürünlerin olduğu tarafa gidecek. Gider. Tamam. Evet, şimdi böyle midir dersek egzotermik reaksiyon için etkiler ve tepkiler sabit gençler. Tamam mı? Sıcaklık artarsa denge sıcaklığı azaltmak isteyecek. Bunun için bunu harcayacak sola. Sıcaklığı azaltırsam da denge sıcaklığı arttırmak isteyecek. Ve bunu arttırmak için de ürünlerin olduğu tarafa, ısının olduğu tarafa, yani sağa doğru hareket edecek. Peki aynı sayfa üzerinde dilerseniz bir tane de endotermik reaksiyon konuşalım. N2O4 gazını, güzel olmadı, nazar değdi dersimize. N2O4 gazımızı bakın NO2 maddesine ayrıştırmışız, parçalamışız. Bir ayrışma, bir analiz reaksiyonu. Aksi belirtilmediği sürece de analiz reaksiyonları da endotermiktir. Haberiniz olsun. Şimdi yine burada da iki tane etkimiz var mı? Yani sıcaklığı arttırmak ve azaltmak yönünde 1 ve 2 nolu etkilerimizden söz edebiliriz. Birinci etki sıcaklığı arttırmak. Ben sıcaklığı arttırırsam, ısıtırsam bu kabı, dengeyi bozmuş olacağım ve denge bunu azaltmak için sağa doğru ilerleyecek. Denge sağ. İster denge sağa doğru ilerler derim, ister ürünler yönüne. Ürünler yönüne ilerler derim. Eğer ben iki nolu etkiyi uygularsam, yani kabı soğutursam, sıcaklığı azaltmak diyebilirim. Böyle bir etki sonrasında da denge bunu eski haline getirmek, ortamı tekrardan ısı noktasında, ortamın sıcaklığı noktasında eski haline getirmek için tabii ki yaptığımın tersini yapacak. Sola doğru, yani girenler yönüne hareket eder veya ilerler diyebiliriz. Bir şey dikkatimi çekti şu an. Dikkatimi çeken nokta nedir?
Egzotermik reaksiyonda şöyle bir şey yapacağım. Aynı sayfada yazmaya çalışayım arkadaşlar. Şimdi K'yı buraya yazsaydım. PCl5'in derişimi bölü PCl3'ün derişimi çarpı Cl2'nin derişimi, tabi hepsinin birinci kuvvetimi diyecektim. Aynen de öyle. Peki KC tabii ki bu KP de olabilir, fark etmez. Şimdi biz deminki reaksiyonda, yani birinci etkiye dönelim. Birinci etkide sıcaklığı arttırmıştık. Dengemiz ne tarafa gitmişti? Sola gitmişti. Sola gittiğimiz zaman ürünler azaldı, girenler derişim olarak arttı mı? Evet. O zaman matematiksel olarak düşünürsek arkadaşlar, bir kesirde payda büyüdü, pay küçüldü. KC'nin ne olmasını beklersiniz? Azalmasını beklersiniz, değil mi? Peki ben eğer sıcaklığı azaltsaydım ne olacaktı? Yeşille yapalım karışmasın. Sıcaklığı aşağıya çektim. Denge sağa gitti. Bu sefer PCl5 arttı. PCl3 ve Cl2 yani girenler azaldı. O zaman sayısal olarak KC'nin arttığını söyler. Bunu yeni bir sayfada düzenlersem şöyle bir özet geçebilirim. Egzotermik tepkimelerde KC sıcaklık ile ters orantılı. Endotermik tepkimelerde ise arkadaşlar KC sıcaklık ile doğru orantılı olarak karşımıza çıkacak. Ben bunun için de KC'yi yazayım. Ne olacak bununkisi? NO2'nin karesi bölü N2O4'ün birinci kuvveti. Şimdi ben sıcaklığı arttırmışım. Birinci etkiden söz ediyorum. Sağa gitmişim. Yani NO2 artmış, N2O4 azalmış. Yine sayısal olarak değerlendirdiğiniz zaman gençler pay arttı, pay da azaldı. O zaman siz KC'nin ne olması gerektiğini söylersiniz, artması gerektiğini söylersiniz. İkinci etkiye dönelim.
Sıcaklığı azalttınız, dengeniz sola gitti. Yani N2O4'ün artıp NO2'nin azalmasıyla sonuçlandı. O zaman da Kc değeri azalacaktır. Dediğimiz gibi endotermik tepkimeler sıcaklık ile doğru orantılıdır. Egzotermik tepkimeler sıcaklık ile ters orantılıdır. Her zaman, eğer her zaman mı derseniz her zaman olduğunu söyleyebiliriz. Peki. Şimdi gençler isterseniz bir iki tane de soru çözelim. Soruları bir değerlendirelim sizinle. Tamam mı? Evet. Umarım buraya kadar bir sıkıntı yoktur. Umarım her şey yolundadır gençler. İyi bir şekilde dinlemişsinizdir. Peki yeni bir sayfaya geçiyorum. Çözebildiğim kadar da soru çözeyim. Şimdi elimde bir tane kap olsun, tamam mı? Pistonlu bir kap olduğunu söylüyor soru bana. Ve X'in sulu çözeltisi varmış burada. Suda diyor. Burada da X gazı varmış. Yani şöyle düşünün. Mesela karbondioksit gazını suyun içerisinde çözebilirim, sıkıştırabilirim basınçla. Ama mutlaka kendine bulduğu ilk fırsatta burada boşluk bulduğu anda hemen terk eder. Şu gazın olduğu yeri çizelim. Çözeltisini de mavi ile belirtelim. Şöyle bir görsel oluşturalım kendimize. Serbest bir piston olduğunu söylüyor. Tamam mı gençler? Serbest piston olduğunu söylüyor. Ve X gazı X suda şeklinde de bir dengeden söz edebiliriz. Aslında vermelerine, söylemelerine gerek yok diye düşünüyorum. Sizler her şeyin bilgisine sahip olun ve konuya hakimiyetiniz artsın diyerekten. Gazların arkadaşlar sudaki çözünürlüğü egzotermiktir. Bilenlerinizin olduğunu düşünüyorum. Bana yukarıdaki gibi verebileceği gibi bunu benim şimdi yazdığım şekliyle de verebilir. Biliyorsunuz delta H'ı belirtmek için tepkimenin haricinde bunu yazmam gerekirdi. Denge reaksiyonu için diyor, doğru olan yargılarla ilgili bize bir sorusu var bunun. Bize demiş ki mesela bizi ilgilendiren noktası sıcaklık sabit iken diyor, tamam mı? Sıcaklık sabit iken Eğer piston aşağı doğru itilirse, denge hangi yöne gider diyor. Denge hangi yöne gider? Tamam mı? Sorduğu şeylerden birisi bu. Bakalım, değerlendirelim. Şimdi ben pistonu aşağıya doğru ittirdim. Gaz ne oldu burada gaz? Sıkıştı mı? Sıkıştı. Basınç arttı değil mi? Basınç arttı. Peki denge bu basıncı azaltmak mı isteyecek acaba? Denge basıncı azaltmak isteyecek. Peki basıncı azaltmak için gazın sayıca az olduğu tarafa mı gitmesi lazım? Ya da benim elimdeki reaksiyonda solda gaz var, sağda gaz yok. X'in sulu çözeltisi var. Fark eder mi? Hayır. Burada 1 mol gaz var. Burada 1 mol, sembolik olarak söyleyelim, suda maddem var. Ben eğer burayı sıkıştırıp basıncı arttırırsam denge hemen bu basıncın artış etkisini ortadan kaldırmaya çalışır ve gazın az olduğu tarafa gider. Hangi yöne doğru gider demiş. Ben bu etki sonrasında ürünler yönüne gittiğini söyleyebilirim. Peki bir soru daha yöneltmiş bize arkadaşlar. Diyor ki, bu tabi biraz bundan bağımsız ama değerlendirelim isterim. Bence konuşulması gereken bir nokta bu. Çözeltideki X miktarı X gazı miktarına göre daha yüksek enerjilidir. Şimdi soru bir yerden alıntı. Ben sorunun bu yargısını böyle sormazdım. Biraz ifadede sanki bozukluk var. Ben kendime göre yönlendireyim. Miktarı belirtmesi, söylemesi olurdu. Çözeltideki X, X gazına göre daha yüksek enerjili midir diye soruyu biz anlaşılır ve doğru hale getirelim sizinle. Çözeltideki X, X gazına göre daha yüksek enerjilidir. Enerjili midir? Bakarım. Şimdi gençler burada yani suyun içerisinde X hareketi kısıtlanmış durumda mı sizce?
Şuradaki bu X gaz olmasından dolayı daha mı özgür? Daha mı rahat? Ne dersiniz? Tabii ki engelleyen su molekülleri yok bu X'i. O zaman daha hareketli, daha hızlı, tamam mı? Yani yukarıdaki gaz halindeki her anlamda hız, hareket vesaire suyun içindekine göre daha özgür, daha rahat. Burada kinetik enerjisini sorsa hızından dolayı X gazının kinetik enerjisi sudakine göre fazla derim. Potansiyel enerjisini sorsa, sonuçta potansiyel enerji MGH değil miydi? Ben bunu kimyaca yorumluyorum. Şuradaki H'ı tanecikler arası mesafe diye düşünüyorum. Ve bunun potansiyel enerjiyle formül gereği doğru orantılı olduğunu fark ediyorum. O zaman tanecikler arası mesafe artarsa potansiyel enerji de artar. Gazın tanecikleri arasındaki mesafe suyun içindeki X'in tanecikleri arasındaki mesafeden tabii ki daha fazla değil midir? O zaman ben bunun doğru olduğunu düşünüyorum. Bana bu böyle midir diye sormuş. Burada yönünün ne tarafı olduğunu sormuş. Ve son bir sorgusu var. O da şu. Minimum enerji eğilimi girenler yönünedir. Hatırlıyor musunuz? Biz böyle bir şey konuşmuştuk sizinle. Minimum enerji mevzusu. Şimdi şuraya sığdırabileceğimi düşünüyorum. Sizin de görebileceğinizi düşünüyorum. Evet, görüyorsunuz. Bir grafik çiziyorum şu an. Potansiyel enerjiye karşılık tepkime koordinatı grafiği çiziyorum. Klasik bizim grafiğimiz. Tamam mı? Bu nasıl bir reaksiyondu? Egzotermik bir reaksiyon muydu arkadaşlar? Evet. Egzotermik bir reaksiyon olduğuna göre grafiği acep şöyle mi olacak? Biliyorsunuz egzotermik reaksiyonlarda girenlerin potansiyel enerjisi ürünlerin potansiyel enerjisinden daha yüksektir. Bize burada minimum enerjili olmayı sormuş. Bunu sorguluyor bizden. Bu egzotermik reaksiyonlarda bakarız biz sizinle beraber.
Girenler mi daha yüksek enerjili, ürünler mi diye. Girenler daha yüksek enerjili. O zaman ürünlerin olduğu taraf enerjinin düşük olduğu taraftır. Ve minimum enerji eğilimi elimdeki reaksiyon için konuşacak olursak ürünler yönünedir. Bu bilginin doğru olmadığını söyleyebiliriz. Evet, bu dengeye etki eden faktörlerin konuşulduğu bir reaksiyondu arkadaşlar. Şimdi bir örnek daha çözelim. Bir örnek daha çözelim. Mesela elimde 2 mol karbondioksitin yandığı bir tepkime olsun. Evet, karbon monoksit yanabilen bir maddedir. Yanmak, yükseltgenmek demekti. Sıcaklık sabitmiş soruya göre ki dengenin önemli şartlarından birisi biliyorsunuz. Dengedeyken arkadaşlar biz O2 çekmişiz. Sistem dengedeyken kaptan O2 gazı çekiliyor diyor. Ne olur diye sormuş. Ne olur diye sormuş. Tamam mı? Kırmızı kalemi alalım elimize. O2'yi de buradan çekelim görsel olarak. Şimdi O2 maddesi arkadaşlar bizim reaktiflerimizin içinde mi? Evet, reaktiflerimizin içinde. O zaman ben O2'yi çekersem denge O2'yi arttırmak ister mi diye düşünüyorum. Siz de evet diyorsunuz bana. O zaman O2'yi arttırmak demek O2'nin olduğu tarafa gitmek demek. Yani dengem reaktiflere doğru yönelir. Tamam mı? Reaktiflere doğru yönelir. Bize demiş ki KC'nin değeri değişir mi? Bir kere KC sadece, hatta sadece de diyelim, sadece sıcaklığa bağlıydı benim hatırladığım. Sıcaklığın nasıl olduğu vurgulanıyor. Sabit. O zaman KC değeri bu yaptığımız işlemle tabii ki değişmeyecektir. Peki biz sola doğru gittik ya, CO2'nin de ne olduğunu söylersiniz, azaldığını söylersiniz. Bize soru demiş ki CO2 derişimi azalır mı?
CO2 derişimi azalır mı diye sormuş. Ben O2'yi çektim ortamdan, dengem sola gitti. O zaman CO2 harcandı. Azalır mı? Evet, azalır. Aynen. K'yı değiştirebilen tek faktör sayısal olarak mesela 2 iken 3 yapan, 3 iken 4 yapan şey sadece sıcaklıktır. Ama geçen derste de vurguladığımız gibi aynı reaksiyon için konuşuyoruz. Mesela elimdeki reaksiyonun bir KC değeri vardır. Atıyorum oda sıcaklığında. Oda sıcaklığındaki KC değeri 4 olsun bunun. Sen hangi işlemi yaparsan yap, oda sıcaklığında yaptığın sürece KC neyse o şekilde kalacaktır. KC'yi bir tek sıcaklık değiştirir. Bu aslında bazı soruların çözümünde de böyle bir kilit. Tamam mı? Pekala. CO2'nin derişimi azalır mı diye sormuştu. Buna da evet dedik. CO'nun derişimi artar mı diye sormuş. Dengemiz oksijen çekiminden dolayı ürünlere gitmişti. O zaman CO'nun derişimi artar mı? Diyoruz ki evet.